Merhaba, ben Kargas ve videonun başlığından da gördüğünüz gibi bugün size ilginç bir olaydan bahsedeceğim. Yıllar yıllar önce yaşanmış bu olaya gerçekten inanıp inanamayacağınız konusunda şüphelerim var. Ama bunu ve bu tip yaşanmışlıkların dünyamızda, özellikle de ülkemizde bilinmesinin faydası olacağını düşündüğümden dolayı YouTube kariyerimdeki ilk videonun ve ilk konunun ve ilk serimin belki de bunun üzerine olmasını tercih ettim. Lafı gevelemeden hemen konuya gireceğim. Konumuz Ebu Çetin Akdeniz adlı bir ül- ülkemizde, bizim vatanımızdan, milletimizden bir abimiz olur kendisi. Kendisi de böyle bir görünüşü ve bir tipi var. Peki bugün neden böyle bir serinin ve başlığın kurbanı oldu kendisi? Hemen konuya dönmemiz gerekirse kendisi bir yazar. Kendisi birçok çok farklı farklı konuda kitap yazmış. Aşkın Zamanı, Gördüğü Yerdeyim gibi gibi birçok yazdığı kitap bulunmaktadır. Ve şu an kendisinin yazmış olduğu ve özellikle üstünde çalışmış olduğu bir konu benim özellikle bugünkü konumuzun merkezinde. Kendisi Doğu bilgeliği üzerine bir kitap yazmaktadır. Neredeyse yarım ve bir yarım senedir bu kitap üstüne çalışan şu an Çetin abimiz, evet ona Çetin abi diyeceğim video boyunca. Çetin abimiz kendisi bu konuda İran, Nepal, Nepal, Afganistan, Hindistan ve Pakistan gibi ülkelerdeki bu tip konularda İslami olsun İslami olmasın birçok konuda farklı okumalar ve kişiler ve şahıslar üzerine okumalar yapmış. Bunun için üniversiteler gidip gezmiş, bu konudaki bir edebi çalışmalar olan kişilerle ile görüşüp anlaşıp onlardan ilim öğrenen ve bu Doğu bilgeliği üzerine detaylı bir kitap yazmak isteyen ve önceden de demin belirttiğim gibi birçok farklı kitap yazmış olan bir abimiz Çetin abi. Peki Çetin abinin başına ne geldi? Çetin abimizin başına yıllar yıllar önce, yanlış bilmiyorsam iki bin on dokuz iki bin on iki yıl, kendisi yaptığı yerinde mekanında gözlemleme konusunda sındaki ee, yerinde görme, yerinde o şahsiyetleri tanıma arzusuyla gidip gidip İran, İran başta olmak üzere Hindistan ve Pakistan'dan gibi ülkelerde araştırma yapmaya karar verdi. Bu şahsiyetleri daha yakından tanıyabilmek, kitabı için daha detaylı, yerinde gezerek bilgiyi öğrenmek ve edinmek istedi. Ve bunun için için bir yolculuğa çıktı. İran'ın Zahanda bölgesinden Pakistan'a giriş yapmıştı.
Yapmıştı. Buradan İskambat'a gidecekti. İskambat'a gidecekti. Ancak ancak bunun için geçmesi gereken bir çöl vardı. Bunun için bindiği araçta kendisinden başka hiçbir yabancının olmadığı bu araçta giderken bu araç askerler tarafından durduruluyor. Durdurulan bu araç araçtaki herkesi indirip inceledikten sonra bizim Çetin abiyi kenara alıyorlar. Çetin abi ufak bir konuşmanın sonunda Çetin abiye neden burada olduğu soruluyor. Kendisi ise düzgün bir şekilde kendisinin bir yazar olduğunu ve buraya Doğu bilgeliği üzerine bir kitap yazmak, bu konudaki tahlillerini sağlamlaştırmak için bir gezi üzerinde olduğunu ve bununla ilgili bir çalışmasını tamamlama arzusuyla burada olduğunu açıklıyor. Tabi bunun sonrasında da askerler köşeye geçip biraz konuştuklarında ve belli başlı haberleşmelerin sonucunda kendisinin başına bir anda bir çuval geçiriliyor ve kendisi kaçırılırmış edasıyla bir anda götürülmeye başlanıyor. Kendisi verdiği röportajlarda bu konuya ne kadar şaşkın olduğunu, ne kadar şokta olduğunu anlatamıyor bile. Belki de yediremiyordur. Çünkü gerçekten bir anda hiç bir kanun yokmuşçasına askerler sizi alıp götürüyorlar. Kendisi Pakistan gibi bir İslam ülkesinde kendisi gibi bir Türk olan, çünkü ne kadar bu günümüzde bazı kişiler tarafından değiştirilmeye çalışılsa da da genelde Türk kimliğimiz bizi Doğu, bizim Afrika'da veya e, doğudaki bazı coğrafyalarda gerçekten sevilen, bu topraklarda sahip çıkılan bir kimliğe sokuyor. Ki bununla gurur duyuyorum. Ama konumuzdan sapmayalım. Konumuza geri dönmemiz gerekir ise ise kendisi bir araca bindirilip götürülüyor. Bir karakolda iki gün boyunca gözaltında tutuluyor. Bu iki gün içerisinde hiçbir kötü muamele, hatta hani bir ilişki kuralar, kur, kurmakla beraber ve gardiyanlar ona yemeklerini bile ikram ettiğini belirtiyor. Ancak buradan sonra asıl macerası ya da felaketi başlıyor. Peki Çetin abimizin başına ne geldi? Çetin abimizin başına hayatınızda görüp görebileceğiniz en çirkin durumlardan biri geldi. Hemen geliyorum. Kendisi buradan örgütlerinin veya benzeri yapılardaki kişilerin sokulduğu bir hapishaneye gönderiliyor. Bu hapishaneye veya böyle bir yere gittiğinden bile o zamanlar haberi olmayan Çetin abi Pakistan'ın Quetta şehrindeki bir bir hapishaneye götürülüyor. Götürüldüğü bu hapishaneye götürülürken başına yine çuval geçiriliyor, iki kat, gözlerine bant çekiliyor, diyor kendisi ters kelepçeleniyor ve bir de götürüldüğü araca kelepçeleriyle hem ayaklarından hem de ellerinden bağlı bir şekilde de on dört saat yolculuk yapıyor. Bu yolculuğun sonucunda her da aracında dar olmasıyla kendisinin bir sürü darp izi ve bir sürü Sürü olası sakatlığı oluyor. Omzunda, dizinde de ve belinin belli bölgelerinde büyük ağrılar, acılar ve ezikler oluşmaya başlıyorlar bile büyük ihtimalle oluşmuştur. Kendisi de bu acısından ileride daha detaylı bahsedecek. Kendisi bu yolculuğu esnasında esnasında öleceğini, nefessizlikten öleceğine dair dair röportajlarında da bu düşüncelere kapılarak korku içerisinde olduğunu belirtiyor. Kendisi oradaki askerlere defalarca bunu belirtmesinden rağmen askerler buna rağmen buna hiçbir şey yapmıyorlar. Tabi görev icabı yapamazlar. Ancak yine de <laughs> ah, onun için zor olmuş olmalı. Nefessiz kalmak şu hayatta yapabileceğiniz en kötü, yaşayabileceğiniz en kötü şeylerden biridir. Çünkü acı geçer gider ama oksijensizlik, oksijensizlik her şeyinizi, yaşamınızı, düşüncelerinizi, içinizdeki organlarınızı, her şeyinizi ama her şeyinize anlayamayacağınız bir sönüklük ve acı verebilir. Bunları geçecek olursak kendisi bu süreçte Türk konsolosluğuyla görüşmek için baskılarına rağmen hapishaneye götürülür. Ve hapishanede insanlık denilen şeyin öldüğüne şahit olur. Peki nasıl bir ölümdür bu? Bu. Genelde bulunduğu hapishanede hapishanede bir dört gün daha yere oturmak zorunda kalır. Hapishaneler iki buçuk met iki buçuk metre boyundadır ve ve dar bir geçiş alanı, bir dörtgen şeklinde bir dörtgen şeklindedir. Dardır ve bir hücrede tam üç dört kişi kalmaktadır. Kendilerinin hücresinde kendisinin dışında iki kişi daha olmaktadır. Ve buradaki insanlar çok uzun sürelerdir buradalardır ki artık bu insanların hayal edebildikleri en lüks şey ve ayaklarını uzatarak yatabilmektir. Çünkü burada insanlar kımıldayamıyorlar, küçücük yerlere tıkılıyorlar. Yemek namına tek yedikleri şey gün başında çay, ekmek demeye bin şahit isteyecek bir lavaş ekmek gibi bir şey ve ve öğlen ve öğlene doğru iki kere verilen dandik ve yarım ka Kap, kapa bile doldurulamamış bir çorba ve her öğünde bu dandik lavaş ekmeğin birazcık dahası. Ve böyle geçinmeye, yaşamaya çalışıyorlar. Açlıktan ölürcesine sınırlarda kalıyorlar. İnsanların acı dolu inleyişleri arasında yatıp kalkıyorlar. Kendisi kendisinin dört gün boyunca neredeyse oturamadığı, sırtını duvara bile koyamadığı, yolculuk esnasında aldığı darbelerden dolayı dolayı büyük rahatsızlıklar yaşadığını, hatta ve hatta bunu da bu olaylardan sonra hastaneye kaldırılmak zorunda olduğunu olduğunu öğreniyoruz. Ve kendisi değişik bir şekilde kendisine böyle bir şeyi layık gören, hatta kişiler tarafından garip bir şekilde hastaneye bile götürülüyor. Tabi gözetim altında. Tabi ilaçları, tabi hastanenin ona verdiği ilaçlar ona teslim edilmiyor. Edilmiyor ve rahatsızlıkları aynen devam. Hastaneden sonra aynen devam ediyor. Ediyor. Kendisi bu hücrelerde hücrelerde üç dört kişi kalındığını, bir blokta on kişi, on hücre olduğunu ve herhalde hapishane toplamında iki yüz elli tane kişi olduğunu söylüyor. Diyor. Bundan sonra kendisi hastaneye götürülüyor, oradan başka bir yere götürülüyor. Başka bir hapishaneye ve kendisi sık sık hapishane ve işkence değiştirecek. Tabi bu konuda kendisi yine aynı on dört saatlik yolculuğuna benzer bir yolculukla çile çektikten sonra adlı bir yerdeki başka bir hapishaneye götürülüyor. Burası eskisinden çok daha beter. Kendisi bu götürülüş esnasında kendisiyle aynı muameleyi gören bir Afgan e, mahkumla daha beraber olduğunu, olduğunu da belirtiyor. Kendisi tüm bu süreçlerin hiç ama hiçbirinde bir yargı, bir suçlama veya herhangi bir şeye şey tabi tutulmamasıyla da beraber kendisinin herhangi bir hakkı olmadı. Götürüldüğü, isteği dışı şeyler yaptı. İsteği dışı durumlara girmek zorunda kaldığı da açıktır. Konumuza geri dönmemiz gerekirse burası eskisinden daha kötü olduğunu söylemiştim. Daha da kötü. Çünkü burada genelde Arap olmak üzere birçok farklı farklı kişilerden kişilerden ve milletlerden lerden kişi, hatta Pakistan'ın kendi yerel halkından bile bir sürü insan var. Ve bunların çoğu ise suçsuz siyasi figürleri olmayan veya bizim Çetin abimiz gibi yazar bile olmayan insanlar olmasına rağmen buradalar.
Peki neden buradalar? Evet, şimdi asıl can alıcı kısmına geldik. Bu tamamen Amerikan ve Pakistan hükümetinin yaptığı insanlık dışı bir suç. Çünkü daha artık burada suçun kimde olduğu biraz size kalmış. Peki nedir bu? Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur ki bilme olasılığınız çok düşük ama, ama Pakistan'da Amerikan devletiyle beraber yapılan bir uygulama var. Ee, zamanında da Pakistan'ın El-Kaide veya benzeri örgütlere üye olan kişileri tespit edip yakalayıp bu hapishanelere götürdüğünde bu kişilerin burada kaldığı süre boyunca düzenli olarak Amerikan hükümetinden her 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 mahkum başına yetmiş dolar ödeniyormuş. Şimdi bu ücret değiştirmiş midir, bu organizasyon kalkmış mıdır bilmiyorum. Ama şu an anladığım kadarıyla hala bu ve buna benzer organi-, buna benzer işlemler devam etmekte. Bu zulüm devam etmekte. Konumuza dönecek olursak Çetin abimiz burada birçok işkenceye uğramış ve birçok çok daha daha kötü şeylere maruz kalmış insanlarla yan yana kalıyor. Bu sefer hücreler tek kişi olduğu için en azından uzanıp yatabilse de sert bir betona, buz gibi bir buton, betona yatmanın kendisini iyi etmediğini açık seçik söylüyor. Ve tüm bunların sonunda kendisi birçok kişinin burada hikayelerine de tanık oluyor. Masum insanların. Mesela Seyit abi. Burada kendisinin birkaç blok ötesindeki Seyit abi, kendi çocuklarının adını hatırlayamayan ve kendisi zamanında Taliban üyesi olmakla suçlanmış. Yaşadığı şehirde çok fazla Talibancı kişi olduğu için Taliban üyesi olmakla suçlanmış. Yani gerçekten ne kadar mantıklı, mantıksız orasına gelmeyelim. Yani yargı ve suçlama bile olmadan insanları hapse atan bir şeyden daha ne bekleyebiliriz ki? Yani bir hükümetten, hatta Çetin abinin tabiriyle bir mafyadan ne bekleyebiliriz ki? Kendisi ise tüm gün boyunca çocuklarının isimlerini hatırlamaya çalışıyor ve sadece birini hatırlayabiliyor. Neden mi? Yaşadığı işkencelerden dolayı vücudu o kadar deforme olmuş ve o kadar acı çekmiş ki kendisi artık birçok şeyi hatırlayamamaya başlamış. Çocuklarının isimleri de buna dahil. Büyük ihtimalle bundan dolayı bir utanç duyduğu için tüm gününü onları hatırlamak için deli danalar gibi hücresinde dönerek geçiriyor Seyit abi. Ve mesela Çetin abinin başka anlattığı biri ise kendisinin hücresine yakın bir yerlerde olan Pakistanlı bir çocuk. Peki çocuğun suçu ne? Hiçbir suçu yok. Daha önce babasının belli başlı örgütlerden tanıdıkları olduğu için, ki onların da büyük ihtimalle herhangi bir şeyleri yok, sadece tanıdıkları oldukları için kendisi hapse, kendisi tüm ailesiyle beraber anladığım kadarıyla ailesinden ele geçirilebilen herkes de hapse atılmış.
Kendisi belki de yaşadığı şeyin bile farkında olmadan bir hücrede kendi kendine oyunlar oynuyor ve o hücreden asla dışarı çıkamıyor. Ve birçok bunun gibi farklı hikaye orada duyuyor. Kendisinin yazar olması mütevellitiyle oradaki insanlar bildikleri, bilecekleri ve bilmiş oldukları, yaşadıkları her şeyi ona anlatmaları sayesinde kendisi bunun üzerine gelecekte kurtulduğu zaman bir kitap yazacak. Ve ardından kendisi burada yaşadıkları kötü muameleden de sonra ve yine kötü yemeklerin sonunda açlık greviyle bir şekilde hapishane yönetimini ikna ederek kendisi bir şekilde konsolosluğa gitmeyi başarıyor ve bu görüşmeler sırasında kendisinin I S Pakistan hükümetine bağlı E S adında bir elinde olduğunu öğreniyor. Peki bu örgüt ne? Açık söyleyeyim, belli başlı araştırmalar yapsam da gerçekten ne oldukları ile ilgili detaylı bir bilgi bulamadım. Ufak tefek isimlerinin geçtiği yerler buldum ama tam olarak ne olduğundan emin hala değilim. Bu yüzden Pakistan hükümetine bağlı bir tür kurum veya kuruluş gibi bir şey. Hat kendisi ise ise bu görüşmeler sırasında sırasında kendisinin kurtarılması için özellikle çabalar gösteriliyor. Birçok çok bizim konsolosluğumuzun çabaları sonucunda kendisi bir şekilde çıkartılmayı başarıyor. Kendisi neyse bu kurum ve kuruluşun ne olduğundan daha çok olayımıza geri dönelim. Evet, kendisi bu görüşmeden sonra bir kez daha şehir ve hapishane değiştiriyor. Aynı tüm o kötü muameleye devam ediyor ve bu sefer yine şaşırmayacaksınız, eskisinden bile daha kötü bir yere geliyor. Yine hücrede tek olmasına rağmen hücreler birbirinden ayrık ve bu hücrelerde de veya bu hapishanede artık gece gündüz işkence yapılıyor. Kendisi açık seçik şekilde de hiçbir işkenceye maruz kalmasa da kendisinin orada yaşadığı her şeyin bir işkence olduğu bariz açık bir şekilde ortadadır. Neyse, tüm bu olayların sonucunda da kendisi bu hapishanede geçirdiği iki ay sonucunda da çıkmayı başarıyor. Ve tüm bu acı sürecin ardında birçok kendisinin röportajları, yazdığı kitaplar sayesinde öğrendiğimiz bu hikaye bize bugün burada tekrar bahsini açmam için ilham oldu. Bay bay. Biraz bok gibi oldu.